Peşinden gitmeye cesaretin varsa bütün hayallerin gerçekleşebilir.
Hayallerine bir adım daha yaklaşmanın tam zamanı. Haydi çocuklar!
Hayattan korkmayın çocuklar. Yaşam cesurları ve başarmaya istekli olanları sever. Azminizi, arzunuzu yitirmediğiniz zaman güzel şeyler başaracaksınız ve o zaman hayat daha güzel olacak.
Yapabilirim dediğin anda yüz milyar sinir hücren hedefe odaklanmaya başlar.
Sadece kendine güven. Düşündüğünden daha iyisini yapabilirsin.
Başarının limiti sensin.
Eğer gerçekten bir şey istiyorsan bekleme, harekete geç.
Başarının gizli bir formülü yoktur. Başarı ön hazırlığın, sıkı ve disiplinli çalışmanın ve
bir sonraki adımın hatalardan ders çıkararak atılmasının matematiksel bir sonucudur.
Eğer uçamazsan koş, koşamazsan yürü ama ne yaparsan yap, ilerlemeye devam et.
Başarı bir bilimdir. Koşullara sahipseniz sonucu alırsınız.
Kader bir şans oyunu değildir, seçim sonucudur. Geleceğin için şimdi seçim zamanı.
Hayatta başarılı olanlar kendilerine gereken bilgileri öğrenmekten geri kalmazlar.
Kişinin geleceğe dönük umutları şimdiki gücünün kaynağıdır.
Uzun yolculuklar tek bir adımla başlar.
İyi bir başlangıç yarı yarıya başarı demektir.
Tırmanmayı göze alan zirvenin mutluluğunu yaşar.
Başarı bir yolculuktur, bir varış noktası değil.
Atatürk diyor ki, hayal ettim, hayalimin önündeki engelleri belirledim. Engelleri kaldırdığımda hayalim kendiliğinden gerçekleşti. Senin neden gerçekleşti?
Fırsatlar gelmez, onu sen yaratırsın. Hayatında yeni bir sayfa açacak fırsatı sakın kaçırma.
Başarı, hazırlık ve fırsatın buluştuğu yerdir. Bu fırsatı kaçırma.
Hayallerinizin peşinden koşacak cesaretiniz varsa bütün hayalleriniz gerçek olur.
Bahçende suladığın çiçek nasıl yeşerirse, kalbinde beslediğin hedef öyle yeşerir. Hedefinin susuz kalmasına izin verme.
Başarı tesadüf değildir. Hayallerini hayata geçir.
İnandığın şeylerin gerçekleşmesi için süper güçlerin olmasına gerek yok. Hedefin olsun yeter.
Sevgili öğrenciler, bir düzey belirleme ve bursluluk sınavıyla daha sizlerle beraberiz. Hayatınıza yeni bir yön verebilmeniz için bütün kapılarımızı sizler için bir kere daha açtık. Her türlü önlemin en üst düzeyde alındığı bu kapılardan içeri gönül rahatlığıyla girebilirsiniz. Bu sizin için önemli ve kaçırılmayacak bir fırsat. Her sınıf düzeyinde ayrı ayrı günlerde planladığımız bu sınava katılacak tüm öğrencilerimize Amasya Açı Eğitim Kurumları olarak başarılar diliyoruz.